Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Evet, yine her zamanki gibi hayvandayız. Koyun güteceğiz bugün. Ee, ama farklı bir şekilde güteceğiz. Şimdi sizlere şundan bahsedeyim. Ben hep ninem e, şöyle derdi, rahmetli dedem böyle derdi diye sizlere anlatıyorum. Hani e, şunu şöyle yap oğlum, bunu böyle yap oğlum diye bana çok öğütler verdi dedem. Ama hep söylediği bir laf vardı. Oğlum biz zamanında çok yalın ayak, çok çarıkla hayvan güttük diye. Tabii ki şimdi çarık manda derisinden yapılıyormuş. Manda derisi bulamadım ama şöyle iki tane deri parçası buldum arkadaşlar. E, iç tarafları tülü, dış tarafları deri. Bunları ayağıma bağlayacağım, ayağıma giyeceğim. İşte iplerle falan sabitleyip ayağıma taktıktan sonra bunlarla hayvan gütmeye çalışacağım. Bakalım ee, nasıl? Yani şimdi burada yapmak istediğimiz olay aslında diyebilirsiniz abi ne gerek var, bu ne? Ama ben merak ediyorum işin aslı, onu söyleyeyim. E, çünkü adam e, dedim ya aç, tok, yarı örtüsüz, yarı çıplak vaziyette. Yani eski zamanın şartları. E, hayvan gütmüş, emek etmiş, çocuk büyütmüş. Bakalım biz de bir deneyelim dedik. Şimdi benim beş altı çift ayakkabım var. Buna şükür Rabbim hani e, bol bol her şeyden alıyoruz. Ama bunu da merak etmiyor değilim. Nasıl deneyelim. Bir de şunları alayım. Hayvan gitti. Şöyle kamerayı da tutayım. Dedemin e, sevdiği bir yemek vardı. Ondan yapacağım sizlere. Ekmek taranası, pırasalı ekmek taranası. Hadi başlayalım bakalım. Bilmiyorum nasıl bir video olacak. Hem anlatacağız hem video çekeceğiz. Evet, şimdi çarık çok detaylı bir şey aslında ama bizim yaptığımız tamamıyla e, basit bir şey. Şimdi bakın şöyle şuradan iple bağladım, görüyorsunuz. Şuradan e, iple bağladım. Şimdi arkasını da şöyle bağlayacağım ve ayağımda hani bu şekilde yürüyeceğim. Ayakkabılarımı çantama koyacağım. Hadi ikisini de yapalım, ondan sonra yürümeye başlayalım. Bakalım ne kadar dayanacak. Koyun da şöyle yayılıyor. Şöyle göstereyim. Evet, ayaklarımıza geçirdik. E, yaptık. Dedim ya, bizimkisi tamamıyla farklı bir şey. Çarık çok detaylı ve çok üstüne düşüle, düşülen bir şey aslında. Hani öyle nasıl söyleyeyim? E, çarık yaptıklarında bayağı ayakkabı yapıyorlar ama bizimkisi sadece ne? Hani o duyguyu yaşayabilelim diye şöyle basit bir yöntemle yaptık. Şöyle göstereyim size. Yani şu anda e, bunlarla yürüyeceğiz. Ama çok havadar bir hali var şu anda. Ayaklarım nefes alıyor yani, bildiğin pöfür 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 bir halleri var. Ya eskiden bu şekilde hayvan gidiyorlarmış. Tekrar söylüyorum. Tam çarık sayılmaz bunlar. Sadece ne altlarını denemiş olacağız biz bu. Şimdi arkadaşlar sopamı çarıkları ayağıma geçirdiğim yerde unutmuşum. Onu alacağım. Ee, onu almaya giderken birazcık anlatayım. Şimdi bunlar dedim ya sade altları bizim işimize yarıyor ama şu anda bir sıkıntı yok. Ben hızlandırılmış vaziyete alacağım. Ee, on beş x veya otuz x şöyle bir iki saati hızlandırılmış bir şekilde çekelim bakalım.
Evet. Hızlandırılmış bir vaziyette izlediniz. iki saat oldu ya da olmadı. iki saat tam olmadı da bir buçuk, bir, bir saat kırk beş dakikadır falan yürüyorum. iki saat diyelim. Abi şöyle şurayı kameraya koyayım ben. Anam anam anam. Şimdi şöyle göstereceğim altlarını. Bakayım. Ee, yani herhangi bir altlarında sıkıntı yok. Ama ne hissettim ben size söyleyeyim. Tabii ki dedim ya ilk önce işe başlamadan önce amaç sade dedem derdi bakalım nasılmış diye. Abi deriler kurudukları yerden, kıvrıldıkları yerden şöyle bakın şuraları, şuraları, şu kesimler ayağımı öyle bir acıtıyor ki hani kuru olduğu için acayip acıtıyor. Birinci sıkıntı bu. İçine toz toprak, minik çakıllar giriyor, adamın ayağını acıtıyor. İki. Üçüncüsü yeşillik ve çam pirisi dediğimiz, çam pürü dediğimiz yerlerden acayip şekilde kayıyor. Tamam mı? Böyle bastığınız zaman kafanızı kırabilirsiniz. Sıkıntı.
Ee, dedim ya tam çarık değil bunlar. Ee, tam da yani sayılmaz. Aslında orta derecede. Dedem elimize aya hani ayağımıza çarık bulamadığımız zaman çaput bağladığımız zamanları da biliyorum ben derdi. O yüzden yani ne çarık ne kötü, tam orta derecede bir şey. Deri sonuçta. Yani böyle bastığınız zaman her şeyi hissediyorsunuz, onu söyleyeyim. Bilmiyorum. Bir de şunu buldum ben size, şunu göstereyim. Bir iki saat daha gezeceğim. Çamurda falan deneyeceğiz. Bakın şu bir domuz ağzı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ee, bizim buradaki domuzların azılarına bakın. Şöyle gözüküyordur herhalde. Neyse bunu da göstereyim dedim. Evet. Şimdi yürümeye devam edeceğiz. Ben duygularımı yine paylaşmaya devam edeceğim sizlere. Ama cidden e, acı vermeye başladılar bana. Böyle hani ilk on beş dakikası o süper. Bununla mı yürüyemeyeceğim ben diyordum. Ee, bir saat olunca acımaya başladı. Şu anda çıkarıp atasım var. Aya- Hey, hey, hey. Yürümeye devam ediyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Dedemi daha iyi anlamaya başladım. Dedemin kara lastikleri oluyordu arkadaşlar. Ee, bu bildiğiniz Ankara lastiği, siyah lastiklerden. Her akşam onları temizleyip yıkayıp e, temiz bir yere koyuyordu. Rafı vardı onun, ayakkabılık rafı. Orayı koyuyordu. Ben de bırakıp çamurlu bıraktığımda bana kızıyordu. Niye ayakkabılarını bu şekilde bıraktın? Şöyle dik yamaya geldim arkadaşlar. Ee, dedim ya şu zeminde çok kayıyor. Bu çampirlerin olduğu zeminde çok kayıyor. Vallahi kızak gibi kayıyor. Bakın şöyle bir şey göstereyim ben size. Bakın bastığınız yerden ayağınız hemen bu şekilde kayabiliyor. Neyse şuraya oturayım, bir şeyler söyleyeceğim ben. Ben bunları giyerken dedemi anlamak için giydim. Yani dedem çarık giyiyordu. Ben böyle geziyordum diyordu. O yüzden giydim ben bunları. Ama şunu söyleyeyim abi, bunları giydikten sonra dedelerim, ecdadım, Çanakkale'de savaşanlar, kanıyla mermi taşıyanlar, cidden şu an duygulanarak, duygulanarak söylüyorum. Onlar aklıma geldi. Ee, şunu düşünüyorum ben. Biz bu şartlarda vallahi de billahi de beş kat daha fazla üretmemiz lazım abi. Onlar bu şekilde bize bir vatan kazandırmışlar. Küçük bir örnek diyeyim. Bakın dedem bu şekilde gütmüş. Babama bir koyun bırakmış. Ben gidiyorum. Nasıl değil mi? Yani aynı şekilde dedelerimiz, ninelerimiz bu şekilde bu vatanı kazanıp bize armağan etmişler. Diyorum abi beş katı üretin, on katı üretin. Ürettiğinizin ya ne yapıyorsanız doğru dürüst yoldan en iyisini yapmaya çalışın. Ee, şunlar bana bunu hatırlattı. Yani şu bugün bunlarla gezmek ya her zaman aklımda ama şu an ayaklarım öyle bir acıyor ki ama çıkarmayacağım. Öyle bir acıyor çıkarmayacağım. Eve kadar sabretmeye çalışacağım. Zaten bakın içlerine falan toz toprak doldu ama sabır. Eve kadar gideceğim.
Çalışalım abi, üretelim, en iyisini yapalım. Ben şimdi kalkayım. Koyun orada yayılıyor. Buraya deneme adına geldim ben. Ee, şuradan koyunun yanına gideceğim. Bakın orada yayılıyor koyun. Koyun orada yayılıyor. Şimdi bir saat iki saat daha vaktim var. Ondan sonra eve doğru hızlanacağım. Evet. Ormanlık alanda gütmeye devam ediyorum. Ee, şöyle göstereyim size ayaklarımı. Neyse şu anda sade acıyorlar. Herhangi bir sıkıntı, üşüme falan yok. Bunu kışın giydiğinizde abi donarsınız. yüzde yüz donarsınız. Neyse. Şunu da söyleyeyim abi. Ee, az önce laf açılmışken buradan ee, Rabbim hepsinin mekanını cennet eylesin. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi, bütün gazilerimizi Çanakkale'de bu vatan için çalışan, çarpışan, e, canını hiçe sayarak on beş yaşından yirmi yaşından seksen yaşına kadar şehit olan bütün ecdadımızı rahmetle anıyorum. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Onlar bize böyle bir vatan bıraktılar. Biz çalışarak e, daha iyiye götürmemiz, daha daha iyilere götürmemiz lazım. Abi çalışalım diyorum. E, doğru dürüst yoldan ahlakımızın bize İslam'ın getirmiş olduğu böyle güzel şeyler var. Bunları e, yaşayarak, çalmadan, çırpmadan ne bileyim güzel şeyler yapalım, üretelim. Helal yoldan değil. Ah anam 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 anam. Abi şöyle bir çakıllı yolumuz var. Bu bayağı devam ediyor. Anam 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 ah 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 ah. Neyse. Of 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 of. Şimdi daha iyi anlıyorum abi. Nadas tarlada gezinmeye benzemiyor. Ya da ne bileyim kıraçta. Şu sert taşlı zemin var ya anam. Şimdi bir su, su birikintisi bulacağım. Ayaklarımı sokacağım. Ondan sonra biraz daha gezindikten sonra herhalde son bulur. Arkadaşlar şu su için koştum geldim. Bu arada bir şey söyleyeyim, koşulmuyor da. Şimdi dedim ya yağmuru çamuru da vardı bu işin. Şimdi ayaklarımı çamura sokacağım. Ondan sonra koyunun yanına geri gideceğim. Bakalım ne olacak. Şöyle başlayalım. Yani ıslandığını düşünelim. Tamamdır. Ana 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 ana. Evet. Çok yağmur yağdı ve ıslandık. Koyunun yanına geldim. Vallahi iki yüz metre iki yüz elli metre yürümemişimdir. Ayaklarım bucuk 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 ses çıkartır ya, öyle ses çıkartıyor. Şimdi bunları ayağımdan çıkaracağım, açacağım. Şöyle ayakkabılarım ayakkabılarım. Canım ayakkabılarım diyebilirim. Anam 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 anam. Ah! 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 Ah!
Bakın ayakkabı formuna büründüler. Altındaki içindeki taşları görüyorsunuzdur. Tırnaklarımın arasına kadar çamur dolmuş arkadaşlar. Derileri görebiliyor musunuz? Altında herhangi bir sıkıntı yok ama üstlerini çok acıttılar. Şurası çok acıyor. Altı da çok acıyor da. Şurasına bakın. Neyse ben diyorum ya, ayakkabılarım ayakkabılarım canım ayak. Oh. <laughs> Abi ayakkabı formuna büründüklerini söyledim. Bakın içleri tas toprak, altları dayandı. Yani bayağı dayandı. Şurada bir küçük delik oluşmuş. Neyse ben bunları buraya birey bırakacağım. Büyük ihtimalle zaten tilkiler bunları yiyecektir. E, hatıra kalsın. Şöyle şuraya çarıklarımı bırakayım. Köy alçağına indim. Havada biraz karardı. Neyse. beş saat çarık olayının ardından ayaklarım yanıyor arkadaşlar. Hani böyle horul horul yanıyor dedikleri var ya. Tabii ayaklarımız alışık olmadığı için. Neyse şimdi ee, eve gideceğiz. Be keçe! Ey, nereye doğru gidiyor? Eve gideceğiz. Pırasalı ekmek taranası yapacağımı söyledim ben size. Koyuna kuzuya baktıktan sonra bir Allah Allah be keçim sen Allah Allah. Pırasalı ekmek taranası yapalım. Onu da göstereyim. Aynısının sütlüsü de yapılıyor. Onu rahmetli çok severdi dedem. Ondan bu akşam yapacağız. Yani her akşam aslında iki üç günde biz biz kendimiz de tüketiyoruz. Sizlere göstereyim. Şöyle köy alçakları yeşil. Burada on beş yirmi dakika daha yayayım. Ondan sonra evimize doğru gidelim. Şu tarlada bizim arkadaşlar arpa ektim oraya bak. Koyunun yayıldığı tarla var ya. Arkadaşlar şöyle eve geldim. Elimi ayağımı yıkadım. Çarığın izini görüyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse şimdi pırasalı ekmek taranası yapacağım. Evet şimdi pırasalı tarhana çorbamızın, pırasalı ekmekli tarhana çorbamızı yapacağız. Şimdi pırasalarımız burada. Şöyle Semiham çek. Ee, pırasaları doğrayacağız. Hemen şöyle şöyle arkadaşlar dörde bölüyorsunuz. Fıtırt. Dörde bölüyorsunuz. Fıtırt. Bunlar bizim bahçeden. Bunları biz toprağa gömmüştük. Zaten e, videoların hepsini izleyenler bilirler. Kıştan toprağa gördük, su gömdük. Şu anda hala kullanıyoruz. Evet şimdi evet şimdi pırasalarımızı şöyle koyalım. Pırasaları ince ince doğradıktan sonra hadi bismillah. Pırasalı ekmek taranası yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Bunları gel yakına gel. Bunları işte e, pembeleşesi aynı soğan kavuru gibi kavuracağız arkadaşlar. Evet, şimdi böyle pırasamızı öldürdükten sonra, iyice kavurduktan sonra içine bizim köy biberinden atacağız arkadaşlar. Şöyle gel yaklaş Semiham. Bakın köy biberinden attık. Ondan sonra ee, karabiber atacağız. Şöyle karabiber fazla atmıyoruz. Evet. Karabiber attık. Ve kimyon atıyoruz. Şöyle kaşığı var bunun. Ötekinde vardı da kullanmadık. Şöyle kaşık. iki kaşık da kimyon attık. Ondan sonra şuradan pul biberimizi attık. Şöyle yine içine. Evet. Azıcık biraz acı olsun. Bugün yorulduk zaten. Şimdi bir de tuz atalım. Şöyle. Şöyle fıtır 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 fıtır. Evet. Şimdi bunları e, yine bir beş dakika kavuracağız. Ondan sonra içine bakın şöyle kavuracağız. İçine su eklemeye geçeceğiz.
Şimdi görüyorsunuz.
Ee, şöyle toplanmaya başladı. Şöyle gel Semiham. Ateşimizin üstünden şöyle güğümümüzü aldık ve içimiz içine haydi bakalım suyumuzu koyduk. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şimdi pırasalı ekmek taranamızın ekmeklerini doğrayacağız. Şöyle yakına gel Semiham. Arkadaşlar aslında bunun amacı ne biliyor musunuz? Bu ekmekleri böyle böyle küçük küçük doğrayacağız. Ee, ekmek taranası yapacağız. Pırasalı ekmek taranası. Ama eskiden birkaç tane değil on beş yirmi somun ekmek attıkları için, yani şu anda da öyle atıyoruz ama e, çabuk tüketilmediğini ekmekler biraz kuruyor. Ve kuruduğunda bu taranayı yapıyorlar. Ve taranayı şimdi göreceksiniz siz aslında. Bizim ekmeklerimiz e, biraz hafif kuru değil ama kuruduğuna daha güzel olur. Hani biraz e, eskidine diyelim, eski ya da bayatladığına diyelim. Zaten bunlar ekşi ekmek mayası. Eğer istiyorsanız bunun videosunu da çekebilirim sizlere arkadaşlar. Neyse biz ekmeklerimizi doğramaya devam edelim. Evet. Taranamız pişti. Ateşten indirdik. Şimdi ekmeklerimizi de buluşturalım şöyle Semhan. Hadi bismillah. Evet. Bol pırasalı tarhana çorbası. Şöyle hafif bastıralım. Şimdi bir beş dakikada soğumasını bekleyelim. Ondan sonra yemeğe geç. Evet. Taranamız soğudu. Bulgur pilavımız var. Turşumuz var. Ve erik hoşafımız var. Şimdi sabahleyin e, dedem ben çok çarıkla hayvan güttüm dediğini söyledim rahmetlinin. Biz de Ee, öyle bir video çekelim dedik. Çarıklı hayvan güttük. Şimdi onun en çok sevdiği sofralardan bir tanesi. Bunları çok seviyordu. Taranayı, bulguru, turşuyu. Öyle bir sofraya oturduk. Annemler babamlar niye yok diyeceksiniz. Onlar kuzenlerim gelmişler. Onlar karınlarını doyurmuşlar. Sadece şimdi hayvandan ben geldiğim için yemek yemeye ben kaldım. Şimdi yemek yiyeceğim. Şöyle tarhana çorbamızı, şey tarhana çorbası diyorum. Tarhana yemeğimizi ben size göstereyim. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle e, pırasalar ve baharatlı bir yemek. Aslında dedim ya, bayatlayan ekmekleri yeniden kullanmak için, yani <clears throat> dedem seviyordu. Ben de çok seviyorum bunu. Özellikle bakın bir de şöyle yanına yine bir pırasaları da şöyle yerseniz ben size Hmm. Evet. Bulgur pilavı da güzel olmuş. Bu da turşumuz. Son günlerde virüs olayları bayağı arttı arkadaşlar. Turşu suyu gayet <clears throat> tuzlu ve sirkeli. Yani her şey var bu suyun içinde. Şöyle bulgurumuzun üstüne koyup koyup götürüyoruz. Evet. Şimdi ee, çarıklı hayvan güttük. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Ben zaten videoda size her şeyi dile getirdim. Ayaklarım ağrıyor. Ayaklarımın altı acıyor. Şimdi yemeğimi yedikten sonra e, dinleneceğim, uyuyacağım. Çok güzel de bir yemek hazırladık şöyle. Bulgurumuz tarhana, e, pırasalı ekmekli tarhana ve şunu da göstereyim. Bu da dağ eriği. Bunu unuttuk arkadaşlar. Bu da dağ eriğinden yapılıyor. Bu da çok güzel bir nimet. Şeker hastalığına iyi geldiği söylüyor. Dedem bunları çok seviyordu. Rahmetliyi bir daha almış olduk. Allah'a emanet olun dedim. Her şeyden öncesi çalışın arkadaşlar. Ne kadar zorluklarla bize bir ülke bırakmışlar. <laughs> Kızım ağlıyor bu arada. Bizim daha çok üretmemiz, daha çok çalışmamız lazım. Helal yoldan. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.